İbrahim kardeşim hadi şu şeker hastalığını. Şekere karşı Gurmar yeni bir ürün daha ürettik. Ormus Krom. Ormus Krom. Gurmar K seti şekere karşı. Ama ben istediğim gibi yiyeyim içeyim ama şekerden kurtulayım. Öyle bir şey yok. Otofaji yapacaksınız. Otofaji. Günde bir öğün yemek. Ben yiyemem. Bakın günde iki öğün, üç öğün yemek yiyorsanız hastalıktan kurtulamazsınız. Bir öğün sadece akşam. Bazıları diyor ki ben sadece sabah yesem olur mu? Olmaz. Sadece akşam. Akşam yedide yemek yediniz. Sabah dokuza kadar yemiş olduğunuz yemeği bünyeniz değiştirir, dönüştürür, yakar enerjiye. dokuzda bitti enerji. Nereden enerji alacak? Kahvaltı yaparsa tekrar onu enerjiye dönüştürmek için metabolizma çalışır. Otofajiye geçemez. Otofajiye geçmesi için bünyenizin akşam yediye kadar yediden yediye bir öğün yemeniz lazım. Yediğiniz zaman ne olur? Sabah dokuzdan itibaren bünye kendini rektefiye alır, temizlemeye başlar. Detoks. Ölü bakteriler, ölü hücreleri, yağ artıkları, protein artıkları, karbonhidrat artıkları hepsini yer. Miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü dahi yakarak enerjiye dönüştürür. Otofaji. Tümörü. Diyelim ki çocukken buranızdan çıban çıkıyordu. Şuranızdan akne vardı. kırk yıl önce. O orada kist gibi kalıyor. Bağışıklık sistemi onun etrafında bir koza gibi kaplıyor, kalıyor. Bağışıklık sistemi çöktüğü zaman harekete geçebiliyor oradaki mikrop. Otofaji yaptığın zaman oradaki çıbanı, sivilceyi, akneyi, sedefi, egzamayı, terbezi iltihabını falan filan ne varsa temizliyor. Yakıyor, enerjiye dönüştürüyor. Ne haber? İyi mi? İyi. Otofaji yapmadan iyileşeceğim demeyin. Çünkü bünyeniz temizlenmiyor. Günde iki öğün, üç öğün yemek yiyen kişi bir yılda iyileşirse, günde bir öğün yemek yiyen kişi üç dört ayda iyileşir. İki öğün yiyen kişinin metabolizması durmadan çalışıyor. Mide çalışıyor, pankreas, karaciğer, bağırsaklar, tükrük bezeleri durmadan sindirim sistemi çalışıyor. Bu şuna benzer. Mutfağa giriyorsun, yemek yapıyorsun. Temizlemeden tekrar yemek yapıyorsun. Temizlemeden tekrar yemek yapıyorsun. Ne oldu? Mutfak çöplük oldu. Her türlü bakteri, virüs, hatta tahta kurusu, kene, şey ne diyorlar ona? Her türlü böcük, hatta fare. Mutfakta cirit atar.
Bünyemizde öyle. Bakteri, virüs ve mantarın yaşam alanını yok etmen lazım. Vücudun çöplüğe dönür üç öğün yemek yersen, iki öğün yemek yersen. Bir öğün yemek, iyileşmek istiyorsun bir öğün yemek yersin. Bir öğün. Ben yapamam. Oruç tutuyor musun? Tutuyorum o zaman. Sorun yok. İlk iki gün, üç gün zor gelebilir. Ondan sonra vücut alışıyor. Ben bunu söylediğimde bana direkt sen yapıyor musun? Çok güzel bir soru dedim. Hemen başladım. yetmiş seksen gün oldu. yirmi dört kilo verdim. Hiç sorun olmuyor. Şimdi alıştığım için başka bir vakit yemek yesem rahatsız ediyor beni. Başka bir vakit. Öğleyin bir dışarıda bir işim vardı. Baktım büro açılacak. Büro açılmasına kadar vakit var. Şurada bir çorba içelim dedi. Beni rahatsız etti. Vakti gelmeden önce yemek yemek beni rahatsız ediyor. Vaktinde dört porsiyon, beş porsiyon yemek yiyorum akşam, hiç rahatsız etmiyor. Şimdi hanım zayıflamak istiyor. Az az bir şeyler yiyor. Çeyrek çeyrek porsiyon. Günde üç defa kilo alıyor. Bak üç porsiyon çeyrek çeyrek. Ben sadece akşam beş porsiyon <laughs> yiyorum. Ben kilo veriyorum. Neden? Sindirim sistemi akşam çok da yeseniz onu enerjiye dönüştürüyor. Enerjiye dönüştükten sonra sindirim sistemi temizlemek için vakit buluyor bünye. Midenin salgılanmış olduğu asit konsantre olduğu için ne yersen ye hazmediyor, sindiriyor. Pankreasın salgılanmış olduğu lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimlerin kalitesi yükseliyor, konsantre oluyor. Karaciğerin salgılanmış olduğu safra ve enzimlerin kalitesi yüksek oluyor. İnce bağırsağın salgılanmış olduğu enzimlerin kalitesi yükseliyor. Bir günde bir insanın vücudu, sindirim sistemi on ila on iki litre sindirim salgısı salgılar. Tükürük bezeleri bir buçuk iki litre, mide asitler, enzimler iki litre yakın, pankreas bir litre, karaciğer iki litre safra, ince bağırsak üç dört litre, beş litre. Toplam on on iki litre sindirim salgıları. Sindirim salgılarının kalitesi neye bağlı? Bir öğün yemek yersen kaliteli olur, konsantre olur. Mide asidi bir buçuk iki iki olması gerekirken günde iki öğün yersen dörde beşe çıkar. Yani ılık su gibi yediğin şeyleri sindirmez. Ama günde bir öğün yemek yersen mide asidi konsantre olduğu için, çok sert olduğu için taş da yesen eritir. Taş da yesen eritir. <laughs> Öyle dedim de şimdi yıllar önce bir Meksika'da bir tanesi önüne aldı bisikleti, parça parça diyor. Bisikleti böyle kesiyor, penseyle makasla yiyor.
Plastiğini yedi, camını yedi, demirini yedi. Bir bisikleti olduğu gibi bir halde yedi. Şaşırdık kaldık, seyrettik vay anasını. İnsan midesi her şeyi hazmedecek kapasitededir. Ama yoğun asit konsantre olursa, konsantrasyonu yüksek olursa, günde bir öğün yemek yersen her şeyi yiyebilirsin. Günde iki öğün, üç öğün yemek yersen vücut temizlenmek, arınmak için vakit bulamadığı için çöplüğe döndüğü için sindirim salgılarının kalitesi bozulduğu için hastalıklar başlar. Çünkü vücut çöplüğe dönüyor, çöplük. Çöplükten kurtulmak bir öğün yemek yerle olur. Öyle ben hemen iyileşeyim, hemen her şeyi yiyeyim, hemen iyileşeyim. Öyle bir şey yok. Otofaji yapmayan, otofaji yapmak bütün bu ürünlerden daha etkili. beş yüze yakın ürünümüz var. Hepsi bir tarafa, otofaji bir tarafa. Bu kadar. Benim gibi saf söyler doğruları. <laughs> Ha, Allah için konuşuyorum. Para için değil. Yani bunları bilip de söylememem lazım. Gizli kalması lazım. Para kazanmak için diğerleri gibi. Mesela adam ne diyor? Isırgan otu diyor, kansere sebep olur diyor. Bunu söyleyen profesör doktor. Bu adam ısırgan otu kansere sebep olur diye niye söyledi diye araştırdım. Kendisi biz onu diyor ama yan etkisini giderdik diyor. Niye söylüyor, niye söylüyor böyle yalan dedim. Araştırdım ki ısırgan otu hapı yapmış ama bizim ürettiğimizi alırsanız biz onun yan etkisini giderdik diyor. Vay. Şimdi ağır bir kelime konuşacağım. O profesör doktor keresteci ayıp olacak. Şimdi bana yakışmayacak. Çok ağır konuşurum ben. Layık olana çok ağır konuşurum. Ama olmaz. Çoluk çocuk da seyrediyor. Ağır konuşmayın. Anlayan anladı.